Merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Kadir Can Öğretmen. Sevgili öğrencilerim, bugün ben size yazar, şair olan kardeşim Hüdayi Can'ın Evimde Misafir adlı şiir kitabından Bayram Mektubu adlı şiirini okuyacağım sevgili öğrencilerim. Evet, evet sevgili öğrencilerim. Bayram Mektubu. Şimdi neredesin anne? Yine yatılı okulu pencerelerinden seyredilen yıldızlarda mı? Yoksa gurbet gecelerinde dinlenen anneli şarkılarda mısın? Yavrum aç mı susuz mu diye, üstü açıldı mı uykusuz mu diye yine geceler boyu kaygılarda mısın? Ama ben biliyorum anne, nerede olursan ol, bütün anneler gibi en büyük fedakarlıkları görev, küçücük tebessümleri lütuf sayarsın. Lütfedip gelir mi diye yavruların, yollarınız gö- yollarını gözlersin her gün ve yine biliyorum, sen beklemeyi iyi bilirsin anne. Ne zaman köye gitsem, ya, ya bugün düşümde görmüştüm, ya geleceğin içime doğmuştu dersin. Demek hep yolları gözlersin. Demek ki yola bakmak yere bakmaktan iyidir. Sen ikisini de iyi bilirsin anne. On parça olmuş yüreğin, üçü yere, yedisi yola bakar. Her yıl koyunların kuzular, koçların gider sonra her yıl. Koç yiğitlerinde hep gidiyor koçların gibi, kimi yola, kimi yere. Ve hep ağlarsın gidenlerin ardından, her gidenin her gidişinde yeniden sen ağlamayı iyi bilirsin anne. Derinden oh çekersin kuzularını otlatırken dağlarda, boşalırsın, dolarsın her ofta on kez. Özlemlerin vardır yürek dolusu ama olamaz işte bayram da olsa onu bir araya gelemez yüreğinin. Varsın olsun anne, cennet ve önden gönderdiklerin, hep dualarla beklediği, beklediğin gibi onlardan seni bekliyorlar kanımca. Sen sabretmeyi iyi bilirsin anne. Evet sevgili öğrencilerim, güzel bir şiir değil mi? Kardeşimizi kutluyoruz sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, evde kalın, sağlıcakla kalın, kitaplarla beraber kalın. Başka bir şiirde görüşmek üzere. Hoşça kalın.